Merhaba arkadaşlar. Twitch'te bir hayli güzel bir kitle olma yolunda ilerliyoruz ve dolayısıyla da geliştiriyoruz. Çünkü öğrenmeye hevesli, güzel bir kitle oluşuyor. Bazı akşamlar analizlerinizi analiz ediyoruz formatında canlı yayınlar da yapıyorum. Twitch'teki arkadaşlar hali hazırda analizlerini Discord'a gönderiyor. Ben de burada bilgim dahilinde onlara evet bunlar güzel çizilmiş, güzel yakalamışsın vesaire diye analizlerini analiz edip işi daha iyi öğrenmeleri için gerekli olan yorumlarımı anlatıyorum. Bu da tabirindeyse bu formatın ilk bölümü olacak. İlk etapta Sargasso göndermiş. Ethereum Tether paritesinde 1 saatlik şöyle bir analiz belirlemiş kendisine. Bu arada şöyle bir bilgi vermekte de fayda var. Buraya gönderilen içeriklerin büyük bir çoğunluğu temel seviyede bu işi öğrenmeye başlayan arkadaşların analizleri. Dolayısıyla siz hali hazırda kendiniz ileri seviye işlem yapacak bilgiye ya da analize sahipseniz bu videolar sizin için çok sıkıcı olacaktır ama sıfırdan başlayacak olan arkadaşlar için güzel bir içerik kaynağı olacağını düşünüyoruz. Siz de düşüncelerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz deyip başlıyorum. Ethereum 1 saatlikte aslında tatlı bir kanal yakalamış Sargaluso. Doğru. Bu iki fitili saymaması da gayet kabul edilebilir. Çünkü buradaki noktadan ve de buradaki bölümden zaten tepki yediği ortaya çıkıyor. Buraları bir bant olarak belirlemiş. Destek bandı olarak belirtmiş. Bu da gayet doğru bir çizgi. Burada bir bant yok. Direkt direnç olarak vermiş. Güzel de çalışmış. Üzerinde tutunmaya çalışmış ürün ama tutunamamış. Hatta ard arda neredeyse 2 saatlik hiçbir mum yakmamış. Çünkü genelde siz belirlediğiniz periyotta bir direnç noktası belirtiyorsanız üzerinde en az bir, mümkünse 2 tane saatlik ya da 4 saatlik hangi periyotta bakıyorsanız onun kapanışını yapması lazım ki yükseliş devam edebilsin diye bilelim. Mesela şuradan itibaren baktığınızda saatlik 2 tane ard arda kapanış yapmıyor. Bu yüzden de sürekli altına kayıyor ve burada saatlik kapanışı iki tane üst üste yapınca, hatta üçüncüyü de yapınca tekrardan üst banda doğru gidiyor. Dolayısıyla çok tatlı bir kanal yakalamışsın. İnsanların bir kısmı yeterince piştikten sonra bu kanal içerisinde al sat yaparak da trade edebiliyor. Tabii stop loss kullanarak. Mesela burada kanalın hafif dışına bir taşma durumu söz konusu. Burada insanlar genelde ürünleri shortlarlar ve stop olurlar buralarda. Pardon, shortlarlar, buralarda stop olurlar. Çünkü mal daha da yukarı gidiyor. Bunlar tabirinde ise fake mumlar, fake hareketler olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla yeni öğrenen bir arkadaş için gayet güzel bir içerik olmuş. Benim bu alarm seslerini de kapatmam lazım.
Çok özür diliyorum. Evet, tekrardan devam edelim. Aynısını bir daha mı gönderdin Sargasso? Evet, aynısı bir daha. Burada ise alttan çizmiş. O da doğrudur. Bu da doğrudur. Aradaki farkı şöyle tanımlayayım. Burada mum diplerini baz alıp bu fitili es geçiyor. Dolayısıyla burada bir taşma oluyor. Kabul edilebilir. Sonuçta yine kanalın içine giriyor. Burada ise dipleri baz alıyor. Buradan geçirtiyor. Dolayısıyla bu da doğru kabul edilebilir. Ama buradan çekildiği için destek çizgisini buradan başlattığı için bunların dibine değmesi daha doğru bir sonuç verecektir. Eğer direkt buradan çekmeyi düşünüyorsan çizgiyi buradan ya da buradan başlatıp bunların dibine değdirecek şekilde çizmen daha sağlıklı bir sonuç verecektir diyebilirim. Ekstazi bize Bitcoin Tether 1 dakikalık mı bu? Buna şu an bakmıyorum. 1 dakikalık analiz Nino. Nino. Ekstazi'nin canı sıkılmış galiba. Zaten bizimkilerin konu dışı birazcık. Bu analiz değil çünkü. Nevlos'a bakıyoruz. Juventus için bir kanal belirlemiş. Doğru bir kanal denilebilir. Ama buralar çok boş. Yani bu taraf evet güzel bir kanal ama burada çok havada. Burada daha dar bir kanal var. Direnç olarak evet fiyatın bu bölgesinde güçlü bir direnç var. Ama şu an fiyat buralarda olduğu için önce bu direnci kıracak. Sonra şuralarda bir direnç var aslında. Burayı kıracak. Yanlış değilsem sen buralardan bir yerden almışsın ki buraya bir satış koymuşsun. Doğrudur çünkü özellikle 9-9.50 bandı arasında, yani şu bölgede buraya gelmeden önce başka bir güçlü direnci görüyorum. Çünkü şuradaki destek bandı burada fiyat kırıldıktan sonra ona direnç oluyor tam şu bölgede. O yüzden buna da yine doğru bir başlangıç seviyesi için doğru bir analiz diyebiliriz. Emre Zem Tether 4 saatlik göndermiş. Hali hazırda birkaç tane de indikatör koymuş. Burada galiba bir Golden Cross oluşumu var. Bu birazcık daha yeni öğrenenler için kafa karıştırıcı bir grafik olabilir. O yüzden ben bu indikatörleri görmeksizin sadece üçgene doğru bir yorum yapacağım. Gayet dibin dibinden çektiği bir üçgenin yükselen trendi mevcut.
Burada da tepenin tepesinin tepesinden düşen bir düşüş trendi mevcut. Fiyat hali hazırda bir sıkışıma tabi tutuluyor. Üçgen gayet güzel bir üçgen. İlla bu kadar dipten çekmek zorunda değilsiniz bu arada. İsterseniz şuradan başlayıp buradan geçirtip şuralardan geçirtip en sonunda da buralara değdirip de devam ettirebilirsiniz. Çünkü dibin dibini her zaman yakalamak kolay değildir. Birkaç kuruşla ya da sentle kaçırabilirsiniz ürünü. O yüzden evet, analiziniz için burayı bir çizgi değil de bir bant olarak, yani paralel trend kanalı şeyi vardır TradingView'da, seçeneği vardır. Şu yani paralel kanal. Bununla çekmeniz halinde, örnek veriyorum mesela, gelelim 4 saatliğe, hatta ben burada çizilmişi var, onu göstereyim. Şunun gibi bir şey düşünün işte. Tek bir çizgi çekmek yerine böyle bir kanal çiziyorsunuz ve diyorsunuz ki babacım bu benim desteğim. Yani buranın yeşil bölgenin içine girdiği an ben alımımı yaparım. Buranın altında kapattığı anda ben stopumu patlatırım ya da stopumu oranın altına koyarım gibi. Düz bir çizgi çekmek yerine böyle bir kanalda çizebilirsiniz. Ama bu kanalınız çok büyük olmamalı. Destek ya da direnç olarak belirttiğiniz yukarı ya da aşağı yönlü kanallardan bahsediyorum. Küçük bir şey olmalı. Genişliği küçük olmalı. Kalkıp 500 dolarlık, 1000 dolarlık, 5000 dolarlık bir şey çekemezsiniz yani. Destek, direnç çizgisi ya da kanalı çekemezsiniz. O yüzden gayet başarılı bir üçgen. Peki genelde bu üçgenlerde fiyat nereye doğru meyilli oluyor tarzında bir soruyla karşılaşıyorum. Üçgenlerde fiyatın kırıldığı yöne doğru sert hareket beklenir. Şu an bu üçgenin üstüne doğru bir kırılım yapmış, yine içine girmiş, tekrar yukarı çıkmış, tutunabilirse yukarıya doğru gitmeye devam edecektir gibi bir beklenti oluşur. Lakin hiçbir şey kesin değildir. Her işleme yine stopla giriş yapılır deyip sıradakine geçiyorum. CHZ 45 dakikalıkta galiba. O da burada bir üçgen yakalamış. Bu da gayet doğru. Hatta yok, bu takoz, üçgen değil. Bu düşen takoz formasyonu. Fiyat genelde yine nerede sıkışırsa oraya doğru sert hareket yapar. Genelde bu tip durumlarda aşağı düşmeye bir tık daha meyilli oluyor ama yukarı çıktığı zamanlarda mevcut. Şu şekilden bahsediyoruz. Buna düşen takoz deniyor. Gayet güzel bir şey, takip edilir. Bu kanalın üzerinde bulunduğu müddetçe mal yukarı gitmeye daha meyillidir beklentisi oluşturulur. Bu tarafları tamamen boş olduğundan dolayı yaklaşık olarak 21 bandının üzerinde 4 saatlik kapanışlar yapması halinde Pampa bir sonraki direncine doğru yol alır.
Bu arada söylediğim her şey tamamen varsayımsal ve ihtimallere dayalıdır. Çünkü burada yukarıya doğru gitme ihtimali artar diyorum. Yine kesin değildir. Bu yüzden stop olmazsa olmazdır diyerek bu hatırlatmayı tekrardan vermek istiyorum. TradingView yerine <clears throat> Binance'dan bir analiz yapılmış. Henüz yeni öğrenen küçük bir arkadaşımız bu yaşça. Bu yüzden de olabildiğince çizgi çekmeyi ve karalamayı seviyor. Buradan çektiği çizgiyi doğru olarak kabul edebiliriz. Evet, buradan bunlara vurdurmuş ve iki tane fitil de bu mavi çizgiden dönmüş. Yukarıdaki çizgide ise üstünde çıkıp tutunmaya çalışan bir mal var ama tekrardan altına kapanmış. O yüzden bu çizgiyi çok doğru bir çizgi olarak kabul etmemeliyiz. Bu daha çok günlükte çizilen bir çizgi. Çünkü muhtemelen günlükte bunun tekrardan altında kapatmıştır. Yani 4 saatlikte bu kadar sert bir kırılım üzerinde tutunup tekrar dibe düşüyorsa eğer üstteki çizgi çok işe yaramayan bir çizgidir olarak değerlendirebilirsiniz. Keza burada yine takılmış. Bu bir fake hareket olarak kalmış burada. Burada işler karışmış. Çok fazla çizgi var. O yüzden ne olduğunu anlayamıyorum. İğneyi nerelere attığını da anlayamıyorum ama burası evet bir destektir Ethereum'da. Burada da yine evet minik bir destek var. Burada ise yok, hayır. Yani buradan buraya ne kadar? 40 dolar mı fark ediyor? Evet, 40 dolar aralıklarla bir sürü destek çizmenizin bir anlamı yoktur. Sonuçta 4 saatlik analiz yapıyorsunuz. Kademeli olarak buradan buradan almanız da çok saçma olur. Çünkü 1320'den aldım. Dur bir de 1300'den alayım. Dur bir de 1280'den de alayım. Bu yine absürt bir strateji olur. Kademeli alımda en azından Ethereum için şu an konuşursak en az 100, 150, 200 dolarlık bantlar koyacaksınız ki kademeli olduğunun anlamı olsun. Her 10 dolarda bir kademeli almak sadece paranızı hızla eritmenize sebebiyet verir. Bu sebepten ötürü bu analiz hakkında ancak bu kadar görüş belirtebilirim. Daha çizmemiz gereken çok fazla çizgi var ki daha fazla pişelim diyorum. Tahres, sıradakine geçiyorum. Varox bir tane göndermiş. Galiba bu Zilyak. Evet, Zilyak BTC 4 saatlik. Burada bir düşen kanal yakalamış ve bunu kırması halinde yukarıya doğru gideceğini söylemiş. Hedef 1 demiş. Hedef 1 gelmiş. Bu banttan alış yapabileceğini söylemiş. Makul, doğru. Ama herhangi bir stop koymamış. Bu analizin tek eksik yanı bu. Eğer böyle bir analiz belirtiyorsan, kendine bir strateji belirtiyorsan muhakkak bir stop da belirtmelisin. Aksi halde mal aşağı doğru yuvarlanması halinde nasıl bir çıkış stratejin olacak? Onu da En azından görmemde fayda var. Lakin hedef 1'i tutturmuşsun bu senaryoda. Hedef 2'yi bekliyorsun. Son olarak da hedef 3 beklentin var. Kabul edilebilir. Yani Fibonacci'yi de gayet doğru bir şekilde çizmişsin. Yakın zamanda YouTube'da Fibonacci nasıl çizilir, nasıl kural kullanılır ve benzeriyle ilgili bir eğitim videosu ben de hazırlayıp koyacağım. O yüzden şu an burada o kısma girmiyorum. Sadece bu analizin nasıl doğru çizilip çizilmediği hakkında minimal görüşler belirtiyorum. Destek dirençlerini de yatayda minik minik tatlı belirtmişsin. Yani gayet tebrik ediyorum. Çok güzel, tatlı bir çalışma olmuş. Umarım gelir de çorba paranı fazlasıyla alırsın Varox diyorum. Vipe'ın 4 saatlikte çizmiş. Evet, buna benzer bir çizgi şu an bende de var. Düşen trend için konuşuyoruz. Şu an Bitcoin'in bunun üzerinde tutunması halinde düşen trendi kırdığından dolayı tekrardan yeni zirvelere doğru koşabilir ihtimalini güçlendiriyoruz. Her 4 saatlik kapanışın buranın üzerinde gelmesi halinde. O yüzden evet, bu önemlidir. Zaten özellikle bu gibi çizgileri çekip çalıştığını gördüğünüzde bu sektöre olan merakınız, hevesiniz ve öğrenme açlığınız bir tık daha artıyor. Bu açıdan değerlendirdiğinizde bol bol böyle çizimler yapın ve çalışıp çalışmadığı konusunda kendinize bol bol tecrübe edinin. Şurada ise minimal çizgiler koymuşsun. Araya hiçbir çizgi koymamışsın. Burada ise ard arda ekstra çizgilerin var. Burası kırılırsa buraya döner diye. Aralarında yaklaşık 2000'er dolar fark var. Başlangıç için evet kendinize böyle bir sürü çizgi çekebilirsiniz. Bitcoin için bugünkü fiyatlarında evet 2000 dolar belki makuldür ama biraz daha piştikten sonra siz şunu hedeflemelisiniz. Örnek veriyorum. Diyelim ki bu trend henüz buradayken size göre kademeli alım yapılacak noktaları belirtmelisinizdir. Çünkü doğru strateji ancak o zaman öyle oluşur. Yani biraz buradan, biraz buradan, biraz buradan alayım gibi değil de buradan itibaren trendin kırılması halinde örnek veriyorum. Ha, burası güzel, o zaman ben bir posta buradan alayım. Farazi konuşuyorum. Bir de gelirse buradan alırım ya da buradan stop ederim şeklinde analizlerinizi yapmanız sizin için daha sağlıklı bir gelişme gösterecektir. Bilginiz olsun. Onun dışında bu da gayet güzel bir çizim diyebilirim Vipe'ın. Algo Tether 4 saatlik. Üstteki çizgiye yine önce ilk kanala bakıyorum. Üstteki çizgiye gayet doğru bir çizim diyebilirim. Bu arada analizlerin hepsinde neden kanal var derseniz ben canlı yayınlarımda en çok kanalları kullanıyorum. Bu yüzden de izleyicilerime fazlasıyla kanal çizmek gibi bir duygu gidiyor. Bu tamamen hani benden öğrendiklerinin en büyük kanıtı diyebilirim. Hani kimi insanlar formasyonlarla çalışır, kimi insan yatay destek dirençlerle daha çok çalışır. Kimileri işte Daha çok indikatörleri kullanır. Ben daha çok kanalları ve yatay destek direnç çizgilerini kullandığım için halihazırda beni izleyen insanlar da çoğunlukla bunları kullanıyor. Üstteki çizgi için evet doğru diyebilirim ama bu tepenin tepesinin tepesi olduğundan dolayı şuradaki bu mavi çizgiyi şuradan, şuradan ve şuradan geçirtmen senin için daha sağlıklı olacaktır. Çünkü aksi halde birkaç dolarla burayı kaçırabilirsin. Bu da seni üzer. Bu sebepten ötürü şu çizgiyi eğiklik açısını değiştirmeden sadece bir kademe aşağı alıp şuraya doğru çekersen senin için daha tatlı bir sonuç olur. Keza aynı şekilde bu diptekini de buradan değdirip buraya değdirip buraya doğru değdirirsen kanaldan ziyade yükselen bir kama grafiği elde edersin. Çünkü fiyat gittikçe daralıyor. Yani yukarı doğru bir üçgen var. Buna yükselen kama deniyor. Fiyat oraya doğru daralıyor aslında bir kanalda hareket etmektense. Dolayısıyla bu kanalı beklemek yerine sen de fiyatın tepelerini ve diplerini birleştirip iki çizgiyi kesişecekse eğer kesiştirmelisin ki fiyatın sıkıştığı noktada patladığı yöne doğru sen de stratejini belirleyebilesin. Bulut bir tane göndermiş. Dog Fly to Moon demiş. Evet, bugünün belki de en harika analizi diyebiliriz. Çünkü Elon Musk Dog coin'ini pumpladıkça pumpladı. Bütün piyasa Dog alıyor. Dolayısıyla evet, yani bence muazzam bir analiz. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Tepeden mal almak isteyen insanlar için muazzam bir tecrübedir Dog ve ilerleyen haftalarda, aylarda ya birileri çok büyük ihya olacak, zengin olacak ya da birileri çok büyük batacak. Hatta orana vurursak belki %5'lik, %10'luk kesim ki çok iyimser bir senaryodur. Sağlam para kazanacak ama geride kalan %90'lık kesim çok ciddi bir şekilde zarar altında ezilecek diye düşünüyoruz. Çünkü bu piyasanın kaderi bu. Bollinger alt bandı ikili dip teyit alınmış, güçlü bir şekilde yukarı yönlü hareketi yapmış. Yükselen üçgen geçilmesi ve teyit olması durumunda kırmızı çizgi hedef demiş Pilot isimli bir arkadaş. İkili dip gayet güzel. Bitcoin'de Bollinger bandını ben çok aktif kullanmıyorum. Sektöre ilk başladığımda kullanıyordum. Lakin artık kullanmıyorum. İkili dip formasyonu burada evet tepkisini vermiş. Bu bantlarda günlük kapanış yaparsa yükselişi beklemeye devam edebiliriz. Kırmızı çizgiyi hedef olarak vermişsin. Yani burası mı? Ve hedefi görmüyorum. Analiz dolayısıyla burada yarım olarak kalıyor. Lakin ikili dip evet güzel bir formasyondur ve burada da çalışmış diyebiliriz.
Aerocox göndermiş. Ethereum, Tether. Geçen analizlerinizi analiz ediyoruz formatında söylemiştim. Artık bantlarınızı mümkün mertebe dikdörtgen şeklinde yaparsanız benim için yorumlaması daha kolay olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi genelde arada bu kadar boşluk kaldı mı bu çok doğru bir çizgi olarak kabul edilmez. Buranın dibinden çekiyorsun ve buradan birleştiriyorsun. Onun yerine aslında şuradan çekersen eğer buraya değdireceksin ve aslında burada kırılan şeyi burada retest ettiğini bile görebiliriz. Ya da tekrardan o kanala çıktığını görebiliriz. Dolayısıyla başladığınız çizgiden sonrasında bir boşluk varsa siz onu oraya sokuşturmak zorunda değilsiniz. Yani İlle de zorlama bir destek çizmenin anlamı yoktur. Bu sebepten ötürü daha doğru çizgiler elde etmek istiyorsanız başladığınız yerden yakın bir vadede yine birkaç tane çizgiye değsin. Siz eğer dibin dibini bulmak istemiyorsanız ki öğrenme aşamasında dibin dibini bulmayı arzulamamalısınız zaten. Üstteki çizgi gayet düzgün. Neden? Buradan çekilmiş, burada yine direnç olmuş, burada direnç olmuş, kırmış, üzerinde tutunmuş, tekrardan tutunamayıp aşağı gelmiş, yine denemiş, yine tutunamamış. Dolayısıyla bu çizgi gayet doğru bir çizgi. Keza burada yine direnç olarak karşılaşmış. Ama alttaki çizgi çok havada, boşlukta duran bir çizgi olarak duruyor. Onu şurası yokken çizersen, yani buradan değil de buradan başlatırsan, evet yine doğru bir çizgi olarak kabul edilebilir bu da. Yataydakiler birbirine çok sık olduğundan dolayı yatayda bir yorum yapmayacağım. Bunları dediğim gibi bant olarak belirleyin. Sizin için daha sağlıklı sonuçlar çıkartır ve de çok sık bantlar oluşturmayın. Özellikle 4 saatlikte. Yani örnek veriyorum, sen 1355 bandına bir destek koymuşsan diğer desteğin senin 1300'de olmamalı. 1350-1300'lü bir destek olarak kabul edersin, bir bant olarak kabul edersin. Sonraki desteğin senin atıyorum en az 1200, 1100, 1000'de falan olmalı ki evet buranın altında kapanışlar yaparsa buraya kadar gevşeyebilir sonucuna ulaşabilesin bu sebepten ötürü. Ama yeni başladığınız için tabii ki siz böyle her gördüğünüz desteğe, dirence çizin, bakın altında kapanış yaptığında ne yapıyor, üstünde kapanış yaptığında ne yapıyor. Çünkü siz daha yeni öğreniyorsunuz. Daha yakından çekmişsin Ethereum'da. Az önce dediğim olay işte. Mesela 1230'da bir tane var, 1320'de bir tane var, 1355'te bir tane daha var. Bu kadar çok çizmeniz çok sağlıklı sonuçlar vermez size. Onun yerine bir tane, bilemedin iki tane destek noktası belirtirsin ve o destekler kırılmadığı müddetçe daha da altındaki desteklerle ilgilenmezsin. Yani senin tabiri yerindeyse birinci alım emrin ya da ikinci alım emrinin oluşacağı destek noktalarını belirtirsin. Yukarıda da iki tane direnç noktası belirtirsin ve bunların aralıkları da geniş olur.
Ve stratejine sadık kalırsın. Çok sık bir şekilde koyduğunda hangi destekten alacaksın, hangisi senin için direnç, biraz daha kafa karıştırıyor. Yine söylüyorum, öğrenmek için evet her yere çizebilirsiniz ama siz artık bir şeyleri öğrendiyseniz çizdiğiniz yataydaki destek direnç bantlarının sayısını artık azaltmanız gerekiyordur. Emre'den bir tane daha gelmiş. Yine Fibonacci, yine bir üçgenimiz var. Yukarı doğru kırmış. Buradan bir hedef biçmiş. Muhtemelen sarıya kadar bir hedefi vardı ve o da gerçekleşmiş. Gayet doğru. Buradan başlatmışsın. 618'e kadar çıkartmışsın. Gayet doğru bir analiz. Buna çok girişmeyeceğim çünkü izleyen insanların kafası karışacaktır. Henüz Fibonacci'yi anlatmadım. Bu sebepten ötürü buna da yine doğru bir analiz diyorum. Zaten Emre olayları birazcık biliyor ve aramızda 2 gündür bulunuyor gibi. Yani şu an tabir yerindeyse ben ilkokul 1, ilkokul 2, ilkokul 3 dersleri veriyorum ama Emre 5. sınıfta falan gibi duruyor. O yüzden onun şeyleri birazcık daha ileri seviye görünüyor diğer arkadaşların gözünde. Ege'de bir tane üçgen çizmiş. Olası bir kırılım yapması halinde, bu da yine ileri seviye. Ege'de sonuçta işi bilen arkadaşlardan biri Fibonacci bantlarını oluşturmuş. Burada şöyle bir bilgi veririm ilk defa izleyen insanlara karşı. Tamam, destek direnç çizgilerini çekmeyi öğrendim. Geçmişteki fiyat hareketlerine göre bazı şeyleri şekillendiriyorum. Peki fiyat all time high yapmışsa, yani ATH yapıyorsa ben hedefi nasıl belirleyeceğim gibi popüler bir soru vardır. İşi birazcık öğrendikten sonra bunun cevabını öğrenirsiniz. Orada iki senaryo vardır. Ya çok geriden gelen bir kanalın direncin direncinin direnci vardır. Oraya doğru gidiyordur. Hedef o olur. Ya da Fibonacci'yi kullanırsınız. Hiç keşfedilmemiş bölgelerde geziyorsa eğer fiyat, Fibonacci'nin mevcut seviyeleriyle olası hedeflerinizi belirlersiniz. Bunu yine dediğim gibi Fibonacci'yi anlatacağım kapsamlı bir videoda size göstereceğim. O yüzden o kadar çok detayına girmiyorum. Bu da yine gayet doğru bir analiz diyorum. Nevloz'a bakıyoruz. Evet, tepenin tepesinin tepesi olarak doğru bir hedeftir yine. Ama burada ben yeni öğrenen insanlara şu bilgiyi de vermekte fayda buluyorum. Siz bu gibi durumlarda tepenin tepesini çizersiniz ama trendi gözlemleyebilmek ve de hali hazırda fiyatın yönüyle hakkında bilgi sahibi olmak için şuradaki çizgileri de Çekmeniz lazım diyebilirim. Eğer ki şu bölgeden çektiğiniz trend kırılıyorsa evet, hedef kesinlikle bunun tepesi, bunun tepesi buraya bir yere gelecektir. Ama burayı kırmadığı müddetçe bu direncin de sürekli aşağı doğru salınım yapacaktır. O yüzden şimdi sadece bunu çizdiğinizde fiyatın hangi ara buraya gideceğini kestiremezsiniz. Ama bir tane de buradan aşağı doğru çizmeye başladığınızda tepelere değecek şekilde orayı kırarsa hedef diğer yukarıdaki mor olur. Burayı kırarsa hedef aşağıdaki diğer mor olur şeklinde daha doğru bir sonuç elde edebilirsiniz. Çağdaş Ethereum 1 saatlik. Yanlış anlamadıysam belirli kanallar çizmiş. Bu kanaldan bu kanalı düşmüş. Bu kanalın tepesi olmuş. Bu kanalın desteği olmuş. Burada bu kanalın desteğiyken burada artık direnci olmuş. Yani iç içe kanallar geçirmiş. Dolayısıyla bunun buradan kırılıp bir alt kanala geçip sonra yine yoluna devam etmesini bekliyor. Bir fiyat tahmininde bulunmuş. Evet, olası bir senaryodur. Burası kırılmadığı müddetçe. Çünkü burada evet bir desteği var. Bir saatlikte doğru. Hani 3 aşağı 5 yukarı 1150 ile 1200 arasında bir desteği var Ethereum'un. Dolayısıyla burası kırılmadığı müddetçe tabii ki buradan toparlanıp yine yukarı gidecektir. Dolayısıyla doğru bir analizdir diyebiliriz. Ve son olarak Ege SXP'ye bulaşmayın sinyali vermek istiyor galiba. Kendisi SXP mağdurlarından böyle bir üçgen göndermiş. Bu da yine ileri seviye olsun. İşi çok fazla öğrenmeniz durumunda siz de böyle şekilli şukullu çizgiler çekebileceksiniz arkadaşlar. Sadece çizmekten, analiz etmekten, mumların doğasını anlamaktan bıkmayın, çekinmeyin ve her çizdiğiniz doğru çizgilerin çalışıyor olmasından mutlu oluyorsanız hevesle devam edin. Yarın öbür gün belki siz de bu tatlı, şirin çizgileri görürsünüz. Belli mi olur? Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki analizlerinizi analiz ediyoruz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.